Aa, bir ses geliyor. Bu ses de neymiş? Arkadaşlar. Aa, bu ses ne? Ay! Arkadaşlar salonda kıpırdayan bir şey var. Sesi duyuyor musunuz? Ah, hareketlendi. Ay, sen de kimsin? Sen de kimsin? Ay, ay sen kimsin ya? Arkadaşlar değişik sesler geliyordu. Salona geldim. Kırmızı hayalet mi desem, bu ne? Ya sen de kimsin? Git, git. Kaçmam lazım senden. Yat, yat, yerine yat. Bu da kim arkadaşlar? Baksanıza. Kıpırdayan bir örtgü var ama içinde kimin olduğunu bilmiyorum. Ne olduğunu da <laughs> bilmiyorum. Ya kaçmam lazım. Git, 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 git sen git. Git. Aa, düştü. Yere düştü. Yere düştü. Hii, yere düştü arkadaşlar. Bu kimmiş böyle kıpırdıyor durmadan ya? Senin örtgün durmadan kıpırdıyor. Evime nereden geldin sen? Hasan Ali ile Zeynep de yok arkadaşlar. Yanımda hiç kimse yok. Evde yalnızım. Bu kıpırdayan şey neymiş? Aa, Hasan Ali sen miydin? Anneciğim beni çok korkuttun. Bana şaka mı yaptın sen? Bu örtgünün altına saklanmış değişik sesler çıkarmışsın. Şakacı seni. Çok şakacısın ya. <laughs> Çok korktum biliyor musun? Ki doğruyu söylemek gerekiyorsa çok korktum senden.
Evet.